Nebe Sûresi. O Rahman ve o Rahim olan Allah'ın ismiyle. O müşrik olanlar birbirine hangi mühim şeyden soruyorlar? Dirilme konusu gibi çok büyük olan o önemli haberden. O haber ki onlar onun vukuunda ihtilaf edici kimselerdir. Kimisi diriltileceğini kesinlikle inkar etmekte, kimisi de şüphe içerisindedir. Hayır, bu konu ihtilaf mevzuu olamaz. Yakında kabre girer girmez, gerçeği bilecekler. Sonra yine hayır, diriliş mevzu asla inkar edilemez. Yakında sordukları şeyi gerçekleşmiş olarak ayan beyan görünce onun hak olduğunu bilecekler. Biz azimüşşan yeri bir beşik gibi sallanmaya müsait bir mekan yapmadık mı? Yeryüzü sizi sallamasın diye dağları da güçlü bir takım kazıklar yapmadık mı? Böylece biz sizi erkekli, dişili bir takım eşler halinde yarattık. Uykunuzu da his ve hareketleriniz için kesinti sağlayan bir rahatlık yaptık. Ayrıca biz geceyi karanlığıyla her şeyi örten bir örtü kıldık. Gündüzü ise geçim temin etme zamanı yaptık. Üzerinizde sağlam sağlam 7 kat gök bina ettik ki bu yüzden zaman aşımı kendisine tesir ederek onda bir bozukluk meydana getirememektedir. Son derece tutuşmuş, parıl parıl parlayan bir kandil olan güneşi de biz var ettik. Rüzgarlar tarafından suyu çıkarılmak üzere sıkılan bulutlardan da bolca dökülen bir su indirdik. Ta ki onun sebebiyle topraktan taneler ve bitkiler çıkaralım. Ayrıca ağaçları birbirlerine dolaşan kıymetli bostanları o su sebebiyle yetiştirdik. Şüphesiz o iyi ile kötü ve haklı ile haksız arasında ayrım yapma günü olan kıyamet, dünyanın son bulup yaratılmışların en büyük mahkemede toplanması için belirlenmiş bir zaman olmuştur. İsrafil aleyhisselam tarafından surun içerisine ikinci defa üfürüleceği peşi sıra sizin dünyada tabi olduğunuz önderlerle birlikte farklı toplumlar halinde mahşere geleceğiniz gün Allahu Teala tarafından herkesin karşılığını bulması için tayin edilen bir zaman olmuştur. Gök de meleklerin inişi için yarılıp açılmış, bugün hiçbir çatlağı yokken birden O gökler o gün birçok kapılara ve yarıklara sahip olmuştur. Ayrıca dağlar yeryüzünden koparılıp havada iyice yürütülmüş derken onlar güneş vurduğunda su gibi gözüken tozlardan ibaret bir serap olmuştur. Muhakkak ki cehennem zebanilerin kafirleri takip ettiği korkunç bir gözetim yeri, mümin kafir herkesin bir uğrak yeri, bir hapishane olmuştur. O haddi aşan inkarcılar için müthiş bir dönüş yeri ki ard arda gelen sonsuz zamanlar boyu orada bekleyen kimseler olarak orada bir serinlik de, bir uyku da, bir rahatlık da, susuzluklarını giderecek bir içecek de tatmayacaklardır. Ancak yüzlerine yanaştırdıklarında derilerini dökecek ve içtiklerinde bağırsaklarını paramparça edecek derecede kaynar bir su ve cehennem ehlinin derilerinden damlayan bir irin içeceklerdir. Dünyada yapmış oldukları kötü amellere tamı tamına uygun yeterli bir ceza olarak bu azaplara uğratılacaklardır. Zira gerçekten onlar dirilmeye inanmadıkları için yaptıklarıyla ilgili hiçbir hesaba ve sorgu suale tabi olacaklarını ummuyorlardı. Üstelik bizim ayetlerimizi tam bir yalanlamayla yalan saymışlardı. Halbuki biz her şeyi tam bir yazmayla onu levh-i mahfuzda kaydetmişizdir. Cehennemde yanan kafirlere o halde tadın bu azabı. Artık biz sizi azaptan başka bir şey bakımından asla artırmayacağız denilecektir. Haramlardan sakınan takva sahipleri için gerçekten de her isteklerine kavuşma ve her türlü sıkıntıdan büyük bir kurtuluş vardır. Kurtuluş yeri olan cennet vardır. Türlü türlü meyveler barındıran bostanlar ve üzümler, asmalar. Bir de yeni büluğa erme çağında göğüsleri henüz kabarmaya başlamış, hepsi 16'sında yaşıt eşler. Ayrıca cennet şaraplarıyla dolu kaseler. Onlar orada boş bir sözde. Elhamdülillah. Onlar orada boş bir sözde birbirini yalanlama da duymayacaklardır. Habibim, senin Rabbinden olan büyük bir karşılık ve yeterli bir bahşiş olarak göklerin, yerin ve o ikisi arasındakilerin Rabbi olan o Rahman'dan ki o gök ve yerde bulunanlar korkularından dolayı ona bir hitapta bulunmaya güç yetiremeyeceklerdir. O ruhun, o hayat veren vahyi getiren Cibril'in, o meleklerin tek saflar halinde ayakta duracağı gün, o cinler ve insanlar konuşamayacaklardır. Ancak o kimse müstesna ki Rahman Teala ona şefaat hususunda konuşması için izin vermiştir. O şefaatle kurtarılmak istenen şahıs da dünyada kelime-i tevhid gibi dosdoğru bir şey söylemiştir. Habibim, işte sana ancak bu kıyamet günü gerçekleşmesi kesin olan hakkın ve hakikatin ta kendisidir. Artık her kim o gün ebedi azaptan kurtulup sonsuz rahmete ulaşmayı dilerse iman ve taata yönelerek Rabbinin cennetine doğru ulaştıracak bir dönüş yolu edinir. Ey kafirler! Gerçekten biz gerçekleşmesi pek yakın olan büyük bir azapla sizi uyardık. Zira her gelecek yakındır ama kıyametin başlangıcı ölümle olacağından bu azap çok yakındır. Kişinin iki elinin sunmuş olduğu ve bizzat işlediği iyi kötü her şeye bakacağı, kafirin ise ah ne olaydı ben dünyada bir toprak olaydım da mükellef biri olarak yaratılmayaydım diyeceği günde işte o azap gerçekleşecektir. Kısas için mahşere getirilen hayvanların toprak olduğunu gören kafirin de ah keşke ben dünyadayken hayvan olaydım da şimdi onlar gibi toprak olaydım diyeceği günde işte o azap gerçekleşecektir.